Arkadaşlar merhabalar tekrar. Yeni bir derste sizinle birlikteyiz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu sınava 2 aylık bir sürecimiz kaldı. Bu zaman diliminde elimden geldiğince fırsat buldukça, yani kendi kurs programımız da var biliyorsunuz. Yoğun tempomuz bizim de devam ediyor. Ancak boş zamanlarım olursa fırsat buldukça yazmış olduğumuz Limit Türev İntegral fasikülünden arkadaşlar sizlere testler çözeceğim. Şu an türevin geliştiren testlerin ilk testiyle başlıyorum. Özellikle konuyu yeni öğrenenler, pekiştirmek, kendini geliştirmek isteyenler bu dersleri takip edebilirler. Önce geliştiren testleri çözeceğiz. Yani veya arada ÖSYM tarzı testlerine de değinmiş olurum. Onları da çözeriz. Dediğim gibi bu tamamen zamana bağlı ama ilerleyen zamanlarda şunu söyleyeyim. Fasiküldeki tüm soruları bizzat soruları üreten biri olarak çözümlerini de yapmak istiyorum arkadaşlar. Evet, birinci soruyla başlayalım. Şimdi aşağıda bir ağacın yıllara göre büyüme grafiği verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar burada ilk sorumuzda şunu amaçladım. Yani bu kazanım testi olarak. Biliyorsunuz türevin 2-3 yıldır tanımlarında artık anlık hız, ortalama değişim hızını vererek başlıyoruz. Anlık hızla devam ediyor. Ve bunu yeni nesil bir soruyla pekiştirelim istedim. Ortalama değişim hızı, anlık hız, onları tekrar etmiş oluruz amacıyla. Ağacın ilk 3 yılda ortalama büyüme hızı, evet ilk 3 yıl arkadaşlar. Dolayısıyla bakın ortalama hız F3, ordinatlar farkı bölü absisler farkı. Yani ilk 3 yıl dediği bize arkadaşlar 0-3 yıl arası, 0-3 yıl arasında ortalama değişim hızı F3 eksi F0 bölü 3 eksi 0. Bu da arkadaşlar F3 4 eksi F0 1 bölü 3. Bu da 3 bölü 3'ten 1 olur. Cevabımız doğru. 1-5 yılı arasındaki ortalama hızı hemen F5 eksi F1 bölü 5 eksi 1 arkadaşlar. F5'in görüntüsü 4.
eksi F1'in görüntüsü 2 bölü 4. Bu da arkadaşlar ne olacak? 2 bölü 4, 1 bölü 2 bulunacak. Doğrudur. Ağacın 5. yıldaki anlık büyüme hızı. 5'teki anlık hız arkadaşlar 5'teki türevdir anlık hız. Anlık hız devreye girdim artık. İşimiz türev. Doğrudur. Ağacın 3 ve 5 yıllar arasındaki ortalama büyüme hızı sıfırdır. Evet. Sabit fonksiyonda ortalama hız biliyorsunuz sıfır oluyor. Doğrudur. 3. yıldaki anlık hız F3'teki anlık hıza bakıyorum. F türev 3 istemiş benden. Biliyorsunuz burada arkadaşlar bir kırılma söz konusu. Fonksiyon eğrisel durumdan sabit duruma geçiyor. Burada bir uç oluştu arkadaşlar. Yani bu sivri uç, keskin uç, kırılmalardan kastımız o noktada fonksiyonun sağ ve sol türevlerinin eşit olmamasıdır arkadaşlar. Yani o noktada çizilen teğet eğimleri soldan ve sağdan farklı olduğu için türev yok diyoruz. Dolayısıyla sıfır diyemiyoruz maalesef. Cevabımız yok olmalıydı. Doğru cevabımız Edirne. 2. Hareketlinin ikinci saniyedeki anlık hız. 2'deki anlık hız artık arkadaşlar öğrendik. F türev 2. Biz yani burada tabii ki fonksiyonumuz S şeklinde, ST şeklinde verildiği için S türev 2'yi benden istemiş. ST hemen S türev T'yi alırsam S türev T 6T artı 2 S türev 2 de arkadaşlar 12 artı 2'den 14 olarak bulunur. Cevabımız Bursa. Fonksiyonun x eşittir eksi 2 apsis noktasındaki çizilen teğetin eğimi. Arkadaşlar x0 apsisli noktasındaki teğet f türev x0'dı. Bu türevin geometrik yorumuydu. Bunu ilerleyen zamanlarda buna ayrı testlerimiz de mevcut zaten. Yani konuyu da farklı olarak anlattık. Ayrı testler de hazırladık. Bu sadece türevin ilk tanımında da değinilir arkadaşlar. O noktadaki teğet eğimi anlık hızıdır. Dolayısıyla türev alınıp yerine yazılır. F türev x arkadaşlar 3x kare eksi 10x artı 2 olup biz 2'deki Teğetinin eksi 2'deki teğetin eğimi f türev eksi 2 eşittir 12 artı 20 artı 2'den 34 olarak buluruz. Bunu da geçiyorum. Evet. Hemen buraya bakalım. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Türevin limitle iki tane tanımı var. Bunu hiç unutmuyoruz. F türev x0 eşittir. Birincisi limit x x0'a giderken türevin limitle iki tane tanım var. ÖSYM ara ara bunları ister bizden. Çıkmış sorularda mevcuttur. Limit x x0'a giderken fx eksi f x0 bölü x eksi x0. Türevin limitle birinci tanımı bu. İkinci tanımı da arkadaşlar h sıfıra giderken kullandığımız limit h sıfıra giderken f x0 artı h eksi f x0 bölü h. Bu ikisine dikkat. Şimdi buraya bakacak olursam birinci tanımı istemiş. X0 dediğimiz değer arkadaşlar aslında eksi 3. Bakın fx eksi f eksi 3 bölü x, x eksi eksi 3. Dikkat edin. O yüzden orası artı olmuş. Yani özetle o zaman benden f türev eksi 3'ü istiyor arkadaşlar. Hemen f türev x'i alırsam, şu dediğim gibi arkadaşlar şu iki bilgiyi mutlaka kafamıza, hafızamıza yer edelim. Bunlar bizim için önemli. Türevin limitle tanımı iki tanedir ve bunu bizden ÖSYM zaman zaman istemiştir. Bizden bu noktada yani bir kazanım olarak türevin limitle ilişkisini sorgular. Biz de bunu vurgulayalım istedim. Evet, şimdi f türev x 10x. Evet arkadaşlar ne yaptık? Türevini alıyorum. 10x eksi 2 f türev eksi 3 eksi 30 eksi 2'den eksi 32 olarak bulunur. Cevabımız Adana. Evet arkadaşlar hemen buraya bakıyorum. Şimdi bakın h tekniğiyle şimdi h sıfıra giderken yani aynı mantık. Şimdi buradaki x0 ne arkadaşlar? Dikkat edin şuradan belli zaten 3. Yani f yer değiş. Şurada bakın x0 artı h eksi f x0 bölü h olduğunu gördünüz. Dolayısıyla bu şu ifadenin ben ne olduğunu söyleyebilirim o zaman arkadaşlar. F türev 3 olduğunu söyleyebilirim.
Bu bana eksi 2 verilmiş. Türevini alıyorum. Verilen fonksiyonun türevini alıyorum. 2x eksi 4 m, x yerine 3 koyacağım. Eksi 2'ye eşitleyeceğim. 6 eksi 4 m. Buradan 4 m eşit 8, m eşittir 2 olarak bulunur. Edirne arkadaşlar. Altıncı sorumuz. Dikkat ederseniz burada biraz soruda estetiklik olmuş. Yani burada bir 2 koymuşum. Bunu 1 bölü 2'yi limit dışına alabiliriz. Limit h sıfıra giderken niye tanıma uyarlıyorum? F. Arkadaşlar bakın bilerek yer değiştirdim. Eksi 1 artı h f x0 artı h tekniği eksi f eksi 1 yani f x0 artı h eksi f x0 bölü h'tı arkadaşlar. Şurası benim için neydi? Burası benim için f türev eksi 1'di. Hemen onu tanıdık. O zaman fonksiyonun yine türevini alalım. F türev x 15x kare eksi 1. F türev eksi 1 de 15 eksi 1'den 14. Dolayısıyla arkadaşlar bu bizden istenilen cevap 1 bölü 2 çarpı, bakın şu kısım f türev eksi 1 14 oldu. Bu da arkadaşlar 7 olur. Cevabımız Denizli. Evet. Hemen bu 7. soruya geldim. Fx fonksiyonu verildi. Arkadaşlar bakın şimdi giderek ne yapıyor? Tanımı iyice gizliyoruz. Bunu sizin görmenizi istiyorum. Yukarıyı 3 parantezine alırsam ve 3'ü dışarıya atarsam 3 limit x giderken 2'ye fx eksi f2 bölü, evet birinci tanım oluşuyor gibi. Burada iki kare farkı var. Bu x artı 2 çarpı x eksi 2 arkadaşlar. Şimdi bakın burada da şu kısım sadece bizim türev tanımıydı. O zaman bunu şöyle yapalım arkadaşlar. 3 çarpı limit x giderken 2'ye 1 bölü x artı 2 çarpı limit x giderken nereye demiştik? 2'ye mi? X giderken 2'ye fx eksi f2 bölü X eksi 2. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine ne yapmış olduk? Tanıma benzetmiş olduk arkadaşlar. Şurası neye eşitti arkadaşlar? Orası bizim için f türev 2 idi arkadaşlar. Yani bunları iyi görelim. Bu f türev 2. Evet. Şimdi o halde sonuca geçiyorum. Bu eşittir. Aşağıdan devam edelim. 3 çarpı. Burada x yerine 2 koyduk. 1 bölü 4 çarpı. Evet, burası f türev 2. Şimdi burada fx'in türevini alıp x yerine 2 yazacağım. 6x eksi 5. Buradan f türev 2 de arkadaşlar 12 eksi 5'ten 7 olur. Çarpı 7 geldi. Bu da arkadaşlar ne bulunur? 21 bölü 4 bulunur. Cevabımız Ceyhan. Umarım anlaşılmıştır. Ne yaptık? İki kare farkıyla x artı 2'yi oradan ayırdık. Yukarıyı da 3 parantezine alıp 3'ü limit dışına attık. Dolayısıyla türevin limitle ilişkisini orada yakaladık. Evet. Arkadaşlar parçalı fonksiyonda biliyorsunuz burada sağdan soldan türevleri sormuş. Önce şurada f türev 3 x 2'den büyük kısım için f türev x orada kritik nokta durumu yok. Normal burada 2x eksi 1 dedik. X yerine 3 yazarsam 5 olarak bulurum burayı. F türev 2 sol arkadaşlar. F türev 2 sol birinci fonksiyondur. F türev 2 sol. Bu da 2'nin sol limitinde türev alabilirim. Uzunca limitle ilk girişlerde birkaç örnekte biz burada limitle türev değerini hesaplıyorduk. Ama artık siz türevin limitle ilişkisini öğrendiğiniz için direkt türev alabilirsiniz arkadaşlar. F türev 2 sağ, f türev 2 sağ, sağda limit. Burada arkadaşlar türevini alıp x yerine 2 koyacağım. Bunu benden istemiş. F türev x, x 2'den büyük için çocuklar ikinci fonksiyonda türevi aldım. 2x eksi 1 ve x yerine 2'yi koyarsam 4 eksi 1'den 3 gelir. Dolayısıyla bunların toplamları artı 3 ile eksi 3 gideceği için 5 olarak bulunur arkadaşlar. 9. soru. F türev x ve f eksi 2'yi bana vermiş. H sıfıra giderken evet hemen arkadaşlar burada şuraya dikkat. Bakın şunu öncelikle şöyle düzenleyeyim. Bu türevin limitle tanımında ikinci tanım h sıfıra giderken ki ona benzetiyorum arkadaşlar. Şimdi payda h, burası tamam. Burada da şimdi yukarıyı ben eksi parantezine alayım ki Önce f h eksi 2 eksi 6 gelsin arkadaşlar. Bakın ne yaptım? Tanıma uygun hale getirmeye çalışıyorum. Eksiyi de dışarı atayım. O zaman ne oldu orası? F. Şurada da şunu eksi 2 artı h eksi 6. Evet. Bu da eşittir. Eksi limit h sıfıra giderken. Evet, artık arkadaşlar f eksi 2 artı h eksi f eksi 2, bakın 6 yerine de şuradaki f eksi 2'yi yazarsam arkadaşlar ne anlamış olduk? Şu eksi parantezini aldık. Şurayı şöyle sileyim. Oradaki sorumuzu üstünü kapatmasın. Şurada yazayım. Eksi parantezini aldım. F h eksi 2 eksi 6. Ve ne yaptık arkadaşlar? Bu eksiyi dışarı attık. Şimdi gördüğünüz gibi şurası zaten arkadaşlar burası f'in eksi 2'deki türevi. Eksi var başında. F türev eksi 2. Şimdi bunun değerini bana vermiş. Buranın değerini bana vermiş arkadaşlar. Bu 5 olarak vermiş. Bu eşitmiş 5'e. Buradan her iki tarafı eksiyle çarparsak f türev eksi 2 eşittir eksi 5 olur arkadaşlar. Şurada f türev x fonksiyonu vermiş. X yerine yazıyorum. 4 artı 2a artı 3 eşittir eksi 5. Buradan 2a eşittir. 7 karşıya gönderdik. Eksi 7 eksi 5 eksi 12. Her tarafı arkadaşlar, her tarafı 2'ye bölersek, her tarafı 2'ye bölüyorum. A eşittir eksi 6 olarak bulunur. Cevabımız Adana arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha farklı bir soru tipi. Biraz daha tanıma uyarlamak için birkaç ön aşama gerekliydi bize. Onları hallettik. Evet. Şimdi türev alma kuralı. Önce arkadaşlar küp kök x'i x üzeri 1 bölü 3 olarak ayırdık. Çarpı x kare. Yani fx fonksiyonumuzu bu şekilde köklü bir ifadeyi rasyonel üs olarak yazın arkadaşlar sorularda. 1 bölü 3 artı 2 1 bölü 3 artı 2'den bu da x üzeri 7 bölü 3 olur. F türev x de arkadaşlar, f türev x 7 bölü 3 başa geldi. X üzeri derece ne yapıyor arkadaşlar? 1 azalıyor. 7 bölü 3 çarpı x üzeri 4 bölü 3. Bu da 7 bölü 3 çarpı küp kök x üzeri 4 gelecek. Onu da şöyle ayıralım. X üzeri 4'ü x küp çarpı x yazalım ki küp kök altında olduğu için arkadaşlar dışarıya x küpü x olarak gönderelim. Tabi içeride küp kök x kaldı. 7x bölü 3 küp kök x. 7x bölü 3 küp kök x. Evet, şu arkadaşlar. 11. sorumuz çarpım şeklinde verilen fonksiyonun türevi f türevi x. Arkadaşlar fx. Şunu öncelikle şu x'i dağıtarak şöyle düzenleyerek yazmış olalım. Birinci çarpanımız x kare artı 2x olsun. İkinci çarpan x küp eksi 8 olarak yazılsın. F türev x arkadaşlar. Birincinin türevi 2x artı 2 çarpı ikinciyi aynen yaz. X küp eksi 8 artı birinci aynen yazalım. X kare artı 2x çarpı ikincinin türevi 3x kare. Evet. F türev eksi 2'yi benden istemiş. X yerine eksi 2 koyacağım. Eksi 4 artı 2'den eksi 2 çarpı eksi 8 eksi 8 eksi 16 artı x yerine eksi 2 koydum. Eksi 4 4 4 eksi 4 0 geldi burası arkadaşlar. O zaman orası gitti. Ve buradan 32 olarak bulunur. Cevabımız Edirne arkadaşlar. Evet, son sorudayız. Evet, burada arkadaşlar arada bu sorular karşımıza gelir. Bakın ben bu soruyu iki yolla size çözeyim. Hemen birinci yol arkadaşlar. Birinci yol. Türevin limitle tanımını kullanalım. Limit x giderken 5'e, eksi 5'e mi soruyor? Limit x giderken eksi 5'e fx eksi f eksi 5 bölü x eksi eksi 5 x artı 5. Şimdi iki yolla çözüm yapacağım arkadaşlar. Limit x giderken eksi 5'e. Evet, burada Burada arkadaşlar hemen şunu yazalım. Fx dediğim fonksiyonun kendisi x artı 1 çarpı x artı 2, x artı 3, x artı 4, x artı 5 böyle devam ediyor. Nereye kadar? X artı 8'e kadar. Şimdi eksi f eksi 5 bölü x artı 5. Şimdi arkadaşlar x yerine eksi 5 koyduğumuzda biz burada f eksi 5'in ne olduğunu görürüz. F eksi 5 0 olduğunu görürüz. Çünkü burada şurada x artı 5 çarpanı olduğu için burası 0 olur arkadaşlar. Ve şuradaki x artı 5 x yerine eksi 5 koyduğumuzda 0 bölü 0 belirsizliği geleceği için belirsiz yapan şu çarpanı da sadeleştirirsem ne kaldı elimde arkadaşlar? Bakalım şimdi. Limit x giderken eksi 5'e x artı 1'den x artı 4'e kadar x artı 1'den x artı 4'e kadar çarpı sonra ne var arkadaşlar? X artı 6 x artı 7 x artı 8 mi kaldı? Evet. Şu zaten şey yok burada arkadaşlar. Paydamız yoktu. O sadeleşmişti. Buradan dikkat ederseniz arkadaşlar, dikkat ederseniz x yerine eksi 5 koyduğumda şuradan eksi 4 çarpı eksi 3 çarpı eksi 2 çarpı eksi 5 koyduğumda eksi 1 çarpı x artı 6'dan 1, x artı 7'den x artı 7'den 2, x artı 8'den x yerine eksi 5 koyarsak ne gelir? 3 mü gelir? Bu da 4 faktöriyel çarpı 6. Bu da 24 çarpı 6'dan 72, 144 olarak bulunur. Cevabımız Edirne. Şimdi arkadaşlar burada ne yaptık? Türevin limitle tekniğini kullandık. İkinci yol olarak bakın, ikinci yol olarak belki siz bunu daha çok kullanıyorsunuz ya da bunu öğrendiniz ama ben ikisini de bilin isterim. Şimdi ikinci yolda şöyle yapacağım arkadaşlar. Bakın şimdi x eksi 5'i sorduğu için x artı 5'i birinci çarpan olarak alalım. Yani bu fonksiyonu şöyle düşünelim. Bu birincisi olsun. Yani ben şuraya hatta yazmış olayım. Bakın buradaki teknikteki amacımız ne onu söylüyorum size. Şimdi fx fonksiyonu eşittir x artı 5 birinci çarpan Diğerleri ikinci çarpanımız olsun. Hatta ona şuraya ben gx diye bir fonksiyon olarak yazmış olayım. Şimdi çarpımın türevini uyguladığımızı düşünün. Birincinin türevinden 1 çarpı gx, yani x artı 5 dışındaki çarpanlar. Şuradaki şu kalan aslında x artı 5 dışındaki çarpanlar. Nedir o? X artı 1'den x artı 4'e kadar, sonra x artı 6, x artı 7, işte x artı 8 mi var sonra? X artı 8. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Birincinin türevi 1 çarpı burası ikinci. İkinciyi aynen yazdık. Yani şu gx diye düşünün orayı. Artı birinci aynen kalacak. X artı 5 çarpı ikincinin türevi. G türev x. Çok uzun gibi görülüyor size ama orayı zaten kullanmayacağım ben. Çünkü niye? X yerine eksi 5 koyduğumda arkadaşlar oranın sıfırlandığını göreceksiniz. Şimdi f türev eksi 5 eşittir. Bakın burada x yerine eksi 5 koyduğumda şuranın geldiğini görüyorsunuz burada. Aynısı zaten arkadaşlar. 144 artı şurada x yerine eksi 5 yazdığımda, orada x yerine eksi 5 yazdığımda bakın eksi 5 artı 5 0 olacak. 0 çarpı diğeri hiç benim için artık önemi yok. Cevabımız 144 olarak gelecek. Umarım anlaşılmıştır. Ne yaptık? X eksi 5'i istediği için x artı 5 çarpanını birinci çarpan, diğerlerini ikinci çarpan olarak düşündük. Birincinin türevinden 1 çarpı diğerleri artı birinci aynen duruyor çarpı ikinci, yani diğer kısmın gx dediğimizin türevi, ama onunla bizim gördüğünüz gibi işimiz yok. O sıfırlanmış oluyor. Evet arkadaşlar, burada test 1'i bitirmiş olduk. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere arkadaşlar.